Bozmayın.
Bu süper kahraman. Kimliği gizlidir. Kim olduğunu bilen kimse yok.
Buyurun bakalım, dikkat edin.
Benden başka. Çünkü o benim babam. Ve bu da benim. Hedwig.
Günün nasıl geçti bakalım?
Oldukça iyi. Süper kahramanlık nesilden nesile aktarılır. Ve şimdi sıra bende. Ben yeni süper kahramanım.
Çılgın Hırsız ve Coco'nun yaratıcılarından.
Süper kahraman bu mu? Süper bir korkak gibi sanki.
Üzgünüm ama Hedwig, senden süper kahraman olmaz. Güvenebileceğim birini bulmam gerek.
Ha evet.
O kıyafetle dikkatli olmalısın. Çünkü sadece iyi özellikleri değil, kötüleri de çıkarır.
Beni eğitebilir misin?
Ne zaman başlıyoruz?
Şehirde yeni bir süper kahraman var.
Herkes bir şeyde iyidir değil mi? Tutkulu olduğun bir şey vardır.
Oyunlar. Woo!
İşte böylece özel gücünü bulduk.
Her şey çökecek.
Kimse beni durduramaz.
Kendi gücünü bul.
Kontrolden çıktı bu.
Baba!
Süper Aile.
Motosiklet sürebildiğini bilmiyordum büyükanne.
Şeyi bilmiyorum. Hadi gidelim. Yolumdan çekilin ezikler.
19 Mayıs'ta sinemalarda.